Gelirim.
Para peşin!
Gene adamın kafasını kızdırmayın ha, hadi kalk.
Para peşin.
Ulan amma da uzun ettin ha, hadi kalk kafamı bozmayın.
Bırak kolumu be!
Ne oluyor burada?
Şu ineğe baksana, aklı sıra zorla iş görecek.
Ne oluyor arkadaş? Bir anlaşmazlık mı var?
Yok bir şey, sen karışma. Hadi kız.
Para peşin, üstelik borcunu da öde.
Ulan amma uzun ettin be!
Bana bak. Bir kadına nasıl davranılacağını öğretmedi mi sana anan olacak kahpe?
Sana ne lan, otur oturduğun yerde!
Ulan gel buraya! Ulanlı konuşma, adam gibi konuş. Sen buranın haracını yiyecek kadar oldun mu lan? Kadın dövmek pek kolayına geldi galiba, pis tırtıkçı! Ne kadar borcu var bu hıyarın?
On beş bin lira.
Sen ha, bana ha! Tövbe et! Tövbe et sakın ha! Sakın ha ölürsün lan tezek! Kara Mustafa'yı duydun mu? Benim adımı duydun mu lan? Ölümüne imza atarsın oğlum, tövbe de! Ne kadardı bunun borcu?
On beş bin lira.
Çabuk çık parayı! Sonra da defol buradan, kapının önünden bile geçmeyeceksin!
Borcum falan yok benim.
Deli olma lan, çık parayı!
Aa! Dur, ne yapıyorsun be?
Konuşma! Konuşma! Al, hadi bakalım hemen toz ol! Bir daha Allah korusun seni! Senin o güvendiğin adamlar var ya, git o adamlara söyle, Kara Mustafa karışıyormuş bu işe de! Onlar sana ne yapacağını söylerler! Hadi!
Yürü! İnek arabası!
Sıçarım böyle oyunun içine, oynamıyorum ulan!
Nasılmış? Buldun mu böylesini bulacaksın. Bütün kabadayılar çekinir bundan. Gözü karadır.
Çok korktum ya bıçaklasaydı.
Meşhurdur bu. Ensesine vurdular mı çıldırır. Allah'tan tuttu kendini.
Bu tamam moruk, bir daha gelemez.
Helal olsun aslanım, at da sana, avrat da sana. Gel otur şöyle bir kahve yapayım ha.
Yo, istemem. Arkadaşlar kahvede bekliyorlar. Oyun yarım kaldı. Bu şapka numarası kıyak ha. Hoşuma gitti. Ne o kız? Korkmuşa benziyorsun.
Daha ne bilsin, alışkın değil.
Ay ne bileyim ben, filmlerdeki gibi oldu. Yamanmışsın, helal olsun.
<laughs> ee, artık ben kaçayım. Ha, paralar.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Canın sağ olsun.
<laughs> Hadi eyvallah.
İşte, <laughs> üçün biri diye buna derler. Ama iyidir.
Dedikleriniz çıktı.
Hı hı. Bu tip kadınların düzeni böyledir.
Peki Seniye Hanım, şimdi ne olacak?
Bundan sonrası artık Asiye ile anasının çalışmalarına bağlı. Ellerinde yeteri kadar bir para, yani sermaye olabilecek kadar bir para birikinceye kadar çalışacaklar.
Bu ne kadar zamanda gerçekleşebilir sizce?
Herhalde beş altı yıl içinde ellerinde yeterince paranın birikmiş olması icap eder.
O halde altı yıl sonrasını görelim.
Çok oldu mu bunlar içeri gireli?
Sen gelmeden az önce girdiler. En devamlı müşterisi. Uzar.
Bu enayi de olmasa sinek avlayacak. Sürmez bu hikaye böyle.
Çok yıprandı, çok.
Bana para lazım.
Olsa?
Çok iyi bir iş var. Çok para var bu işte. Bana para lazım.
Olsa?
Ne demek olsa, bal gibi var para.
Kimde? Bende mi? Kur'an'ımı inkar edeyim, bende para yok.
Kes, kes! Bak moruk, bu iş bir seferlik. Bir alıp bir satacağım. Alan da hazır, satan da. İş çok sağlam. Temiz beş yüz bin para bırakır. Bana bu para lazım. Bunların çıkacağı yok. Sen bana bir on bin lira ver.
Daha dün aldın.
Gürültü etme lan. Sana ne? Zaten ikimizden biri fazla burada. Neyse çık parayı, işim var, gideceğim ben.
Aman al. Böyle giderse aç da kalırız, her bokta oluruz.
Bu iş böyle yürümeyecek. Ben kararımı verdim.
E ne olacak?
Fiyatı indireceğiz.
Hah, bir bu eksikti. İki senede poza çıksın bana dönsün de bir dilim ekmeğe muhtaç olalım.
Sana soran kim?
Yo ama Mustafa, o kadar da değil. Ben anasıyım, razı olmam. Dövsen de öldürsen de razı olmam.
İkimizden birisi fazla artık burada. Sen kendine bir delik arasan hiç fena olmaz.
Eşşoğlu eşek. Demek ben fazla oldum. Bakalım hangimiz fazlaymış. Fiyatı indirecekmiş. İt ol it.
Ne kadar çökmüş, yaşlanmış.
Ee, yıpratıcı bir hayat.
Dünyanın en ağır mesleği bu herhalde. Bir yılda birkaç yıl birden yaşlanıyor insan. Dolayısıyla da para biriktirmesine imkan kalmıyor.
Çok biliriz, çok gördük, çok geçirdik. Biz çok biliriz. Çok vartalar atlattık, artık can gülüdür. Davranmayan delidir, savaşmayan ölüdür. Bizim gibiler için.
Gene ne istedi?
Para istedi. Boş ver onu şimdi. İçerideki nasıl?
İyice tutkun. Salağın biri.
Aman adama iyi davran ha. Anlatırım sana sonra. Ben ne dersem onu yap. Çok iyi davranmamız lazım. Buyurun beyefendi.
Sağ olun, sağ olun. Ben artık gideyim.
Ah, olmaz. Biraz oturun, dinlenin. Burası sizin de eviniz sayılır. Söylesene otursun biraz. Bir kahve içelim ha?
Gel bakalım şekerim. Otur şöyle biraz. Heh.
Bu da sizin gibi olsa, bana karşı hep ters davranıyor.
Hadi hadi.
Aa, yok canım. Size öyle geliyordur. Huy işte. Sevdiklerine karşı hep ters davranır. Söylesene kızım.
Ne diyeyim?
Bana söylediklerini. Hani çok beğeniyorum diyordun. Olgun erkek diyordun. Gelince çok seviniyorum diyordun. Baksana, beyefendi seni hep yanlış anlıyor.
Ha öyle tabii.
Seni gidi seni. Niye bir kerecik olsun söylemedin bunları bana? Gelsene yanıma.
Huyum böyle benim. Aslında hep senin yolunu gözlüyorum. Geldiğin zaman seviniyorum. Ama gene gideceksin diye düşündüm mü sinirleniyorum. O zaman kafana bir şey geçiresim geliyor.
Vay hain vay. Kıyar mısın, acımaz mısın bana?
Keşke kıyabilsem.
Yavrum.
Sulanma hemen.
Hiç anlamıyorum seni.
Ay şuna bak maymun. Hemen alınır. En çok bu huyun hoşuma gidiyor. Çocuk gibisin. Hemen alınırsın.
Yavrum.
Şunlara bak, nasıl anlaşmışlar. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şu ocağın altına bak. İyi kapayamadım galiba. Sizin için daha iyi. Hem daha ucuz. Ya.
Onun önemi yok ama ben Asiye için biraz yaşlı sayılırım. Beni ister mi acaba?
Elbette, ondan hiç şüpheniz olmasın. Asiye? Asiye! Nerede kaldın kız?
Geliyorum.
Nerede kaldın?
Hiç. Beni mi gammazladınız burada?
Yok canım.
Aslına bakarsan senden konuştuk. Bak beyefendi ne diyor?
Ne diyorsun beyefendi?
Gördünüz mü? Başladı gene.
Yok yok, söyle şekerim. Neler konuştunuz benim için?
Ciddi şeyler konuştuk kızım. Sen kabul edersen, beyefendi senin için ayrı bir ev tutmak istiyor.
<laughs> Benim için mi? Ayrı bir ev. <laughs> Matrak mı geçiyorsunuz?
Gayet ciddi söylüyorum. Sen istedikten sonra.
Kızım, beyefendi ciddi.
Hep bunu bekliyordum ben de. Ama inanmıyorum sana. Önce inanmalıyım sana. İnandır beni, inandır beni.
Sonra istediğimiz gibi yaşarız.
İstediğimiz gibi değil mi? Bir de kedi bul bana. Hep bir evim, bir de kedim olsun isterdim.
Annesinin düşündüğü çare işe yarar belki. Ama şansları varsa tabii. Çünkü biliyorsunuz annesi de aynı şeyi denedi ve başaramadı. Ama ne de olsa daha az yıpranmış olur böylece. Dostuyla da araları açıldı. Sonra ne oldu acaba?
Adamla iyice anlaştılar. Adam yeni bir